Benim gelinim yüksek puan aldı diye beni kıskanıyorsunuz.
İnşallah hak ettiğini almıştır.
Göreceğiz.
İnşallah hak ettiğini almıştır.
Göreceğiz, kıskanma.
Niye kıskanayım? Benim öyle bir şey yapım yok ki.
Kafam gitti. O gün o 6'yı çat diye verdim sana.
Pişman mısınız verdiğiniz 6'dan?
Yani şöyle bir şey Zuhal Hanım, pişmanım çünkü 5 versem yani 5 tam şeydi.
Ferah. Artık
Ama 6 verdim. Yani.
Ben söylüyorum, ben dinliyorum. Ben bu filmi çok gördüm. Hemen hemen her hafta seyrediyorum
Aynen aynen.
şeyin
Ayşe.
Biz de her hafta seyrediyorduk da.
bozuldu ya.
Dikkatli verin diyorum.
Psikolojin bozuldu ya.
Aynen. Boş.
Keşke elin ona gidiverseydi o psikolojin bozuğu kana.
Psikoloji.
10 puana gidiverseydi keşke o ellerin var.
Ne iyi olurdu ne? Ne kadar hoşuma giderdi.
Ne kadar iyi olurdu. Ay çok hoşuma giderdi.
Hepsinin hakkını yiyeyim ben, değil mi?
Hazır kafanız gitmişken keşke ona doğru gitti.
Hepsinin hakkını vereyim.
Keşke ona doğru
He, nasıl hoşuma
Bizim bir
gitseydi o
gidiyor.
kayınvalidemiz yaptı ya işte.
kafa.
<laughs> Çikolatım benim, çikolatım.
Düşünürüm ya.
Bir daha görmeyeceğim seni, gidiyorum.
<laughs> Hah, muhallebiler geldi.
He.
Her şeyi duyduk bu masada.
Vallahi ben de enteresan şeyler duydum.
Çakalatti, benim yerime sen mi vereceğim puanı? He, o, şimdi de 4 basarsın. He, 4 mü?
Dördü yok.
4'ü yok değil mi?
4 bitti otur.
4'ü yok, mecbur başka puan basacağım.
Evet.
He.
Gelin Hanım çok bekliyoruz, tek tek geliyor.
4'ü sana verdim işte, herkes üçer verdi, ben sana 4 verdim, bir de fazla verdim.
Heyecandan çeviremiyorum, dönmüyor. Birazcık bekleteceğim, çok az kaldı.
Kaşıkla koy, sen biz yeriz.
Hadi kızım getir de yiyelim.
Sen kaşıkla koy, biz yeriz.
Tamam, geç.
Ne oldu?
Tabağı çeviriyorum ya. Heyecandan elim ayağım titrediği için döndüremiyorum.
Sen niye bu kadar heyecanlandın?
Çünkü sadece konuşuyorlar ama. Sadece boş konuşuyorlar ama ben o kadar emek harcadım.
Hiç de boş konuşmuyoruz.
Bak canım benim, sen ağzına git bir kesme şeker al ağzına.
Niye boş konuşalım?
Bizim boş konuştuğumuz, dolu konuştuğumuzu biz burada karar veririz. Sen ağzına azıcık şeker al kendine gel.
Ama biz gelin hanım, biz buraya yorumlamaya geldik. Kötü bir şey diyemiyoruz.
Yorumlamaya geldiniz ama yemekleri yorumlamıyorsunuz.
O dengeler seni.
Kimi yorumluyoruz?
Yani bir konuştuğunuz bir konuştuğunuzu tutmuyor ki sizin.
Senin...
Az önce yemeği getirdiğimde yağına karıştılar. Ne kadar et koyduğuma karıştılar.
Biz karışmaya oturduk buraya.
Nasıl et kullandığıma konuştular.
Tamam, onunla, önümüzde o vardı, onu konuştu ama.
Onlara karışmaya, onu eleştirmeye geldik buraya biz.
Sen bizi eleştirmeyeceksin
Konuşmanızı.
Tatlımızı getir de öyle eleştir hadi.
ama. Sen sadece...
Siz benim tabaklarımı eleştiriyorsunuz. Ben de sizin söylemlerinizi eleştiriyorum.
Ama biz kötü bir şey demedik ki. Koku geldi ama tadında yoktu dedik.
Çelişkili.
Gelin boş boş konuşuyoruz dedi ama yani o da kendini sadece savunmak istedi. Yani yaşı küçük olduğu için zaten yani o da kendini savundu.
Yani olanları söylüyorum, ona da itiraz ediyor. Gelin hanım biraz gergindi. Heyecanla vermiyorum. Gerginliğine veriyorum. Patavatsızlık yaptı orada.
Teyzeciğim bana şeker al dedi. Elin ayağın titriyor dedi. Ben gayet iyiyim. Ben sadece konuşmasına prim verdim ve geldim içeride. O oynuyordu. Ben de oynadım. Bitti. Son oynamalarım.
Kaseden boşaltıyor ya.
Genel olarak yemekleri beğenildi. Bu kadar heyecanlı ve gergin olmasının sebebi ne?
Heyecandan, heyecandan, heyecandan ama.
Ama niye bu kadar heyecan artık pişirmiş?
İşte yine yani ilk girdiğinde daha çok heyecanlandı.
Güzel dediler ana yemeğine falan herkes.
Yani yemeklerde hiç heyecan yapmadı, süperdi. Ama kendini savunuyor.
Çok ayıp ya.
Niye öyle
Olmadı ama.
Gerçekten yok.
söylüyorsunuz?
Benim gelinim de kendini savunuyor ve bu şekilde hiçbir
Yani herhalde
Biz onlar, onun annesi, kaynanası yaşındayız,
ithamda bulunmadı. Hiçbir ithamda bulunmadı.
Ya ama Ümmü Hanım'ın gelini kendini
kaynanayız.
değil yani.
savundu ama öyle yani böyle savunmadı
Yani.
Ya
Boş konuşuyorsunuz, dolu
yani. Bu boş
ben
konuşuyorsunuz.
konuşuyoruz diye yani bu biraz daha yani şey
Git tatlıyı yarım bıraktı geldi bize cevap
Ama o
savundu.
veriyor.
hakaret değil ki yani o değil ki benim her şeyim dört dörtlük yapmışım, önünüze getirmişim. Hani o kendince
Biz buraya tartışmaya,
Yani hiçbir şey demeyelim mi?
kendini savunuyor yani.
eleştirmeye oturduk.
Tuzsuz demeyelim mi mesela?
Ya
kendini
Tamam, onu
diyebilirsin yani
savunmak boş
dedik zaten.
demez
Biz buraya
konuşuyorsun.
Demek.
Konuşmaya eleştirmeye geldik.
O da kendini savunacak hele. Yani.
Tamam da tuzsuz demeyelim. Gelin.
Hayır ben şu lafı anlamadım. Yani benim etime karışıyorsunuz. Karışmadılar, sadece sordular.
Neye yani? Neye
Üstelik de tadı
Dedi ya şey,
karıştık ki?
güzel dediler yani.
hı hı, öyle
Niye böyle bir yorum
Kötü bir şey demedik
söyle.
yaptı?
Yok o dedi ki yani et kokuyu dedi ya onun
yani.
Zuhal Hanım
için.
Ama
Ben
beğendik yani, güzel
kokuyordu.
sadece bunu merak ediyorum.
dedik.
Boş konuşuyor demek kendini savunmak mı?
Savunmak tabii ki yani her şeyimi dört dörtlük yapmışım diyor yani sunmuşum diyor.
Aa! Bize bildiğiniz boş konuşuyorsunuz
Yani
Öyle demek ki
dedi.
heyecanlandım diyor. Heyecanlandığım için kapağı tamamen ellerim titriyor diyor.
Bu normal değil ama bakın.
Şeyi boşaltamıyorum diyor.
Bu söz gerçekten normal bir söz değil.
Tatlıyı boşaltamıyorum diyor.
Biz buraya konuşmaya geldik yani.
Yani.
Tabii.
öyle demek ki geline
Yani boş
Ya
Bize
yakışmadı ama.
konuşma ne yani?
tabii.
konuşacaksınız herhalde
Yakışmadı.
Ümmü Hanım servis yapsın bize.
kendinizi siz de savunacaksınız.
Gelin boşaltamıyormuş, elleri titriyormuş, sen servis yap bize.
Ben bir şey diyemiyorum.
Niye ben miyim gelin?
Niye?
Buyurun.
Kaynanası var.
Yazık elleri gelinin tutmuyor, titriyor,
Yani tutmuyor
Kaynana var.
sinirleniyor, stresleniyor.
Allah aşkına.
Tam bizim gelinlerimizin de elleri titriyordu canım.
Rengi gitmiş Allah aşkına.
Şeker al, gerçek diyorum bunu.
Yani ya normal karşılayacaksınız.
Şeker alsın ağzına.
Öyle söylüyorsunuz ama.
Boş konuşuyorsunuz demesini mi normal karşılayalım hanımefendi?
Yani ya olabilir canım.
Aa.
Olmasın.
Tamam da yani
Ama uyarı
Olmasın, biz
o
kızım hani
büyüğüz.
da diyor ki ben diyor ellerim titredi,
sakin ol diyebilir.
Ben bunu anlayabiliyorum.
boşaltamıyorum diyor yani de heyecanlandım diyor.
Tamam heyecanını da anlayabiliyorum ama boş konuşuyorsunuz kelimesini anlayamıyorum.
İstediği buydu. Ben de onu verdim. Bilerek verdim. Ben normalde bu programda konuşmayı düşünmüyordum. Hani saygısızlık yapmak istemiyordum kimseye de. Yani onlar eleştirdiği için hani bir emek var sonuçta. Kendi gelinleri de bir şeyler yapmış olabilir ama benim yemeklerim gerçekten uğraştırıcıydı. O hiçbir lezzet almamış. Bence o bayan hiçbir şekilde bir zaman yemek yememiş.
Ya bunu çevirmekte ne var ki şunu çevirmekte yani bu kadar yani şey yapıyor.
Biraz koyu olduğu için çeviremiyor. Katı olmuş biraz.
Biz bunu da anlarız.
Biraz katı olmuş evet tatlı.
Ha, katı olduğu için çeviremiyor.
Bakın bunu bu şekilde koysun getirsin, biz bunu da yer anlarız.
Tatlı biraz katı olmuş.
Kaşıkla da koyabilirdi yani.
Tabii tabii biz bunu da anlarız.
Kesip de ya da.
Keşke bize boş konuşuyorsunuz demeseydi, onu öyle getirseydi. Gelinim bana boş konuşuyorsun demesine o kadar zoruma gitti ki benim gelinim bugüne kadar daha bana bir kere boş konuşuyorsun diye ithamda bulunmamıştır. Ki ben bunu ikaz ettim, o kadar zoruma gitti ki ikaz ettim. Hani bize saygısızlık yapıyorsun dediğimde ise kayınvalidesi haklıydı dedi. Bu nasıl bir adalettir, nasıl bir saygısızlıktır, nasıl boş konuşuyorsun kelimesi haksızlık mıdır? Bu bir kayınvalideye gösterilmiş saygısızlıktır. Benim gelinime saygısız diyor ya, asıl onun gelini saygısızdı.
Ümmü Hanım yani boş boş konuşuyordu. Hak etti yani.
Buyurun.
Tadı güzel olmuş. Biraz bir tık katı olmuş. O yüzden dönmemiştir gelin hanım.
Yok, normalde katılıktan değil de katı yapıp zaten rahat dönüyor. Sıvı yapsaydım dönmezdi. Heyecandan çeviremedim.
Kaşıkla, bıçakla kesip öyle koysaydınız, kaseye koymasaydınız.
Kasede yaptım. Ya öyle yapmayı uygun gördüm. Evde de yapıyorum, dönüyor. Dediğim gibi heyecandan yapamadım burada. Çeviremedim.
Ya olabilir, bir şey demiyoruz. Hani biraz böyle cevaplarınız bize biraz ters geldi. Savunmanız.
Yani ben yani bir ters bir cevap verdiğimi düşünmüyorum açıkçası.
Kaynanana sorar mısın? Anne ben ters cevap verdim mi diye.
Ben kendi adıma ters cevap verdiğimi düşünmüyorum.
Verdiniz ama.
Size göre o ama bana göre değil.
Bize göre de yemekler öyle, sana göre değilse bize göre de öyle.
Tamam, öyle olabilir, bir şey demiyorum ben.
Ümmü Hanım, siz nasıl buldunuz tatlıyı?
Zuhal Hanım bir tık şekeri fazla ve sert gerçekten.
Sert.
Sevda Hanım'a katılıyorum. Bunu da korkuyorum gerçekten söyleme bir şey diyecekler diye.
Bakmıyorum bile size yani böyle duruyorum.
Ha, ama sert olduğu için yapışmış çıkmamış. Kalıp oluşmamış. Bakar mısınız? Bu biraz daha yumuşak olması gerek.
Hanım?
Damağa yapışıyor.
Evet.
Tadı da şey böyle damağa yapışıyor yerkene. Tadı da bir tık fazla şekeri.
Hı.
Bir tık fazla.
Halime Hanım?
Katı yani.
Ben de beğenmedim.
Beğenmedin.
Beğenmedim.
Küsmüş tatlı Halime ablam böyle. <laughs>
Bize sağ olsun.
Ne oldu?
Gelin tatlı yedirdi bize sağ olsun.
Öyle.
Teşekkür ettik.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol kızım, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Hı, verebilirim ben. Gir.
Tamam, alacağım.
Ha, verme şimdi, puanlamaya geçeceğiz.
Toplamaya başladık mıydı? Hı. Ben de topluyor bellediydim.
Yani Halime abla başka türlü söyledi.
Evet.
Anladım, anladım. Evet, peki.